Selam dostlar, harika bir video ile sizle birlikteyim. Birazdan izleyeceğiniz videoda aynı zamanda giriş olarak şunları söylemek isterim. Bir paket açılımı videosu yapıyoruz. Bayağı bir kart açıyoruz, 94-95'ti falan. Ondan sonrasında videonun sonlarına doğru size yükseltme ile ilgili gerçekten çok iyi örnek olabilecek ve istediğiniz bu bir çizgiyle falan çok yüksek oyuncuları nasıl basarız onları gösterdiğim bir şey oldu. Orayı da dikkatle dinlemenizi, videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte promosyon kodunu geçen videoda anlattığım gibi ikinci kez kullanacağız. Aynı zamanda güzel bir paket açılımı videosu olacak. Bakalım çıkanlara göre de belki Neymar'ı 2'ye deneyeceğiz dostlar. Güzel bir video olacağından eminim. Umarım güzel oyuncular çıkartabiliriz. Siz de lütfen videoya başlamadan videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Dostlar, Facebook'tan kayıt olanlar ne yapacak gibi sorular aldım. Onların cevabı olarak Facebook'unuzun herhangi bir ilişkilendirildiği mail varsa eskiden de olsa ona bakın. Dostlar, ben bu hesabıma gelmediğini düşünüyordum. Şu şekilde yapmıştım. Önce Facebook'a bağlamıştım, sonra maile bağlamıştım. Sonradan bağladığım maile kod gelmemişti. Fakat sonradan aklıma geldi. Dedim ki acaba Facebook'umun bağlı olduğu, yani önceden çok eskiden kullandığım mailime mi gitti diye baktığımda Facebook'unuzun ilişkilendirilmiş olan hesabınıza kodun geldiğini göreceksiniz. Yine spam kısmına düşüyor bilgi olarak. Spam kısmından kişisel kodunuzu almayı unutmayın. Bilmeyen arkadaşlar için oyun herkesin mailine 101 XP'de bağlı olan mailine kodlar gönderdi. Promosyon kodu olarak bunları promosyon kodu sayfasına girip kullanıyorsunuz. Ödülleri tekrar gösterelim. Şimdi harika paketlerimiz var. Onları açacağız. Bakalım neler çıkartacağız. Promosyon kodunu göstermiştik. Tekrar söyleyelim. 500'de 5 milyon arası 21 Premier Live kartı, bir tane multi kartı karışık, 90 artı bir tane de VIP'miz var dostlar. Şuradan şunları toplayalım. Sonra paket açılımına geçelim. Çok iyi kartları açacağız. Umarım bakalım iyi bir şeyler çıkartabileceğiz mi? Aslında yükseltme için de oyuncuya ihtiyacım var. Onun için bir tane de oyuncu kutusu açacağım sizlerle bugün. Hadi başlayalım. VP'lerden başlayalım dostlar. Evet, birinciden 505 milyondan baya kötü geldi. 2 milyon geldi, güzel. Bir daha 500 geldi. Şanssız başladık. Olsun. Ben bugün güzel bir şeyler çıkartacağımıza inanıyorum ya. Geçen bir Shevchenko çıkarttık. Şansımızı bayağı bir kullandık ama şurada 1 ile 10 milyondan 2 tane var. Buradan da hadi bir güzel bir şeyler ver. 6 milyon güzel.
3 milyon. Evet, yine kötü çıkarttık. 9 milyon çıkarttık buradan. Şunları toplayalım. Bir tane kötü bir şey açalım. Buradan umarım şöyle bir dönmesin. Dönme lütfen. Çok güzel. Bir tane daha kötü ver. Aa, dönmesi iyiydi ya. Neyse, sıkıntı yok. Burada arkadaşlar ben geçmemenizi öneriyorum ya. Space'e basınca sanki kötü geliyor. Bu arada 70'likten 82'lik kart geldi ya. Şansı burada harcadık galiba. Şunları toplayalım. Şu yeni seviye anahtarı şeylerini de biriktiriyorum dostlar. Yani şu an yenileneceğiyle ilgili bir haber yok ama çok eskidi. Yani hiç güzel bir şey yok. 95 artı cihaz çıksa bile ki çıkmıyor. Ondan bile güzel bir şeyler gelme şansı çok düşük açıkçası. İki tane VHD, çok inanılmaz yüksek kartlar var. 94'lü kartlarımız var şampiyondan gelen. 90'da bir sürü var. Onları açacağız bakalım. Bu neymiş? Ha, Cristiano Ronaldo geldi. 1 milyon 900. Güzel. Bir tane daha VHD açalım. Buradan bir Ronaldo, bir de Brezilya Ronaldo çıkartalım. Olmadı. Donnarumma mı geldi? Yok. Sirigu. Evet, şimdi asıl kartlara geldik. Olay şimdi başlıyor arkadaşlar. Bakalım. Evet, bayağı bir şeyimiz var. 80'liden başlıyorum. Hadi bakalım. Karışık bir 80'li açtım. Evet, yerinde durdu ve VHD geldi. Bayağı düşük bir şey gelecek. Chiellini 138.000 BP. Aslında 80'liden ümitliydim ya. Geçen 80'liden Shevchenko çıkarttığımız için. Aa, şurada bir BP gördüm. Onu açalım. Oo, 310 milyondan 4,5 milyon mu? İlk defa çıkartıyor olabilirim. Yalnız şansımızı niye kötü yerlerde harcıyoruz biz ya? O zaman bir Premium Live'den bir 5 milyonluk oyuncu çıkartalım. En az 5 olsun hadi. Kaleci çıktı ya. Ter Stegen çıktı. Düşüktür bu ya. 3 milyon 170. 87'den 87 çıkarttık. Evet. Bakalım şimdi. 83'lükler varmış ya. Niye 87 açtık önce? 3 tane 83'lük. Hadi bakayım. Ya yürümedi bile bir önce. Maroni. Bir tane daha açtım. Buradan bir tanesini bir yürütelim en azından. Hadi ya, bir 5 milyon falan gelsin bunu. Yok. Bu sefer Space'e bastım. 474.000 BP geldi buradan da. Evet. Üçünü de yürütemedik bile. Luis Figo 698. Figo. Evet. Başlıyoruz artık yükselmeye. 85'e geldik. Hadi bakayım. Yine yürüttük. TCS mi? Yapma ya Babel. 10 milyonu var mıdır bunun? Yoktur ki, 5 milyon falandır. 4 milyon 190. Eskiden ben bunu forvet oynatıyordum.
Yine kötü çıkarttık. Bakalım ne var şimdi. Oo, full 90 kalmış. Bir tane şu 90 artı açalım. Buradan bir CH çıkartmamız var. Hadi. Bir CH çıkartalım buradan. Yapma ya. NG çıkarttık. Yürüyor bir de 90'lık. Hem de stoper mi? Yapma be. 3 milyon 530. Paketler yükseldi artık. Daha iyi bir şeyler gelmesi lazım. Bir tane direkt NG açıyorum. Diğerinde NG vermesin çünkü artık. Yine yürüttük ya. Gerçi herkesin yürüyor bu ilginç bir şekilde ya. Var 91'li falan verse de yok. Bunlar yükseltmeye de yaramayacak. 90'lı verdi. Evet şimdi bir tane daha 90'lı açıyorum. Karışık 90'lı. Hadi bu sefer koş. Hadi bakalım. Ya hayır ya. Ben anlamadım ki ya. Hangisini koşturacağız ki? Yine stoper. Devirici 4 milyon 100. 90'lıktan 90 çıkarttık yine. Hayır, yükseltmeye de yaramayacak bunlar ilginç bir şekilde. Dur bakalım, onları bir Neymar'a deneyeceğiz. LS 90 deniyorum. Hadi artık koş ya. Bir koştuğunu görelim artık. Yok, yine yürüttük. Çok güzel. Gerçekten mükemmel ya. 92'li neyse hadi. İyi. 9 milyon 950 önemli değil de 92 olması önemli çünkü şey yapıyorum ya, yükseltme için kullanacağım. Evet, iki tane en sağlam kartlarımız kaldı. Bir tane de oyuncu kutusu açacağız. Sonra da yükseltmeyi yapacağız bakalım. Evet. LS geldi. Chadli mi bu? Değil. O Dembele 94'ten 95'lik çıkarttık. Fena değil. Bence güzel. 54 milyonluk oyuncu çıkarttık. Fena değil. LS çıkartmıştık. Bir LS daha açıyoruz. Bunda hedefim 95 çıkartmak ya. Başka hiçbir şey değil. Brezilyalı. Defansif orta saha Luis Gustavo. Tamam, 95 çıkarttık, iyi. 42 milyon 900 kötü ama yani yükseltme için kullanacağım bunları. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane oyuncu kutusu. Buradan da 92 üstü bir şey çıkartmamız lazım arkadaşlar. Geçen açtığımda 89 verdi. Bu sefer yüksek bir şey bekliyorum bundan ya. Geliyor. Hadi bakalım. 90 artı ne ya? Al işte ya. Bu oyuncu kutusundan cidden bıktım artık ya. 90 artı açalım bakalım.
Evet, yürüdü ya. Arkadaşlar gerçekten var ya, oyuncu kutusu full pişmanlık ya. Hep yapıyorum bu hatayı. Git işte ne güzel BP kutusu aç. 92'lik oyuncu geldi. Hem de kaleci 8 milyonluk oyuncu. 15 gelince BP'de üzülüyoruz. Şuna bak, gelene bak. Şimdi bakalım neler çıkarttık. Bayağı bir yükseltme oyuncusu çıkarttık. Şuradan Neymar'a. Bunlar da ne kadar yüksek ya. Neymar'ı şöyle bir denesek mi ki? Ya da şöyle. 9, 12, 15, 19 milyon. Deniyorum ya. Hadi be Neymar. İşte bu be. Arkadaşlar bunu yapın ya. 15 milyona geçirdim bak Neymar'ı. Şuna bak, 1 milyar 930 değeri oldu. Videoda işte deneyin diyen arkadaşlar oluyordu. Bak hani sizler için denedim. Gördüğün gibi Neymar'ı bir çizgiyle geçirdim 15 milyona. 1 milyar 930 değeri oldu. Yükseltmenin en büyük faydası bu işte. Buradaki oyunculardan ben biliyordum zaten bir şey gelmeyeceğini. Ama Neymar'ı yükseltmiş oldum yani bedavadan. Bunları da artık satarım falan. Neymar yükseltmekte amacım. Diğerlerine yetmeyecek zaten Ronaldo'ya falan. Onlara daha sarf oyuncusu almam gerek. Etkinlik bekleyeceğim. Siz de öyle yapın yükseltme oyuncularınız için. Şu ikiye geçirme taktiğini gerçekten deneyin arkadaşlar. Gayet işe yarıyor. Video bence çok faydalı hem de eğlenceli bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.